Blok ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Hunting Pack kaldığımız yerden devam ediyorum. G T A beş Multiplayer, G T A beş Online kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer atak olarak başladık. Demek ki atak olarak başladığımıza göre biz bu oyunu kazanacağız e, gibi bir anlam çıkartabilirim, ben böyle söyleyeyim. E, son videoda e, dediğim gibi e, çok iyiydik. Mükemmeldik. Aa, niye böyle daha oyun başına indirdiler bunu ya? Hop. Abi galiba runner olayı çözemedi. Dur. Şunun altına girip. Uf, çok tatlı vurmadım bu kafayı. Çok iyi ya. Dur bakalım. Çok güzel zıplattım. Bu şeye benzedi ya. Ümit Kara'nın voleysi gibi oldu. Ah, buradan bir tane çaksaydım zaten. Bana niye vuruyorsun lan manyak? Adamlar dibinde, herif bana geldi vurdu. Galiba dedi bu adam bizi duman edecek. Aa, nasıl kaçırdım? Ayağımı da vurdum ya. Ayağımı da vurdum heyecandan. Çevir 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 bas. Üf. Aa, ıska yaptım. Dokundu mu acaba? Etkiledi mi bilmiyorum. Son anda E'ye de bastım hani daha etkili vurayım diye. Aa, flipping hell mi aldım? Dur dur dur. Üf, çok iyi vurmadım mı ya? Ben bu işi çözdüm galiba ya. Dayı. Dayı ben ters dönüyorum zaten. Niye diğerlerine vurmuyorsun? Oo, bizim eleman ne yaptılar öyle ya? Hala şey, neyse yine kadrajdan çıkmadı. Aşağı mı düştü? Çok iyi. Ya bu e, zıpladıktan sonra e, yön değiştirmesi daha keyifli olacak ama e, yön değiştiriyor. Hafif biraz. E, motor galiba biraz e, ağırlık dengesini bozuyor. Şuna bir tane bir tane çakmak istiyorum. Az siktir ben ya. Çok erken bastım. Çok erken bastım ya. Aa, adam çok tatlı geçmedi mi? Çok güzel çalım atmadı mı? Çok güzel yedim çalımı ya. Çalım yiyişim bile mükemmel. Dur. Yakalayacağım onu. Nah yakalarım. Ama olacak. Ah, bir de yan tuşa basayım. Oh. Doyumsuz. Bit, bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Ses geldi. Yuhuu. Patladı.
O zaman aşağı atlayayım. İntihar da edemiyorum ya. Onu da beceremiyorum. Beceriksizim. Olsun. Kazandık. Önemli olan kazanmaktı. Gerçi Hugo'da öyle demiyorlardı. Önemli olan katılmaktı diyorlardı. Buradan Tolga abiye de selam söyleyelim. Onu da anmış olduk. Bakalım. Bana runner mı verecek? Dedim runner işte. Runner'ı bana verdi. Tamam çok iyiyim. Çok efsaneyim ama runner sevmiyorum ben ya. Olsun. Biz fazlayız ama değil mi? Aynen biz fazlayız. Ee, üç tane beni koruyan üç tane rakip var. Normalde e, bir fazla oluyorlardı o, o durumda. Şimdi eşit oldu. En azından bu bir avantaj. Avantaja çevirmeliyiz. Hadi be vur. Oh. Bir tane daha dönmeden bir tane daha vuraydın iyiydi. Hey. Uuu, yine tozunu aldım ya. Yine tozunu aldım ya. Sergen'in friki gibi yaptım bu sefer. Abi elim E'ye gidiyor sürekli. Abi çok iyi çalım atmıştım da arkadaki... Ah, bir tane orada, bir tane orada, bir tane de o zaman <laughs> geliyordu yani o onu hissettim. Oo, çok tatlı geçirdik duvara. Önümden çekil. Kamyonum şekil. Sakin. Bak onu gördüm. Gelirken gördüm ama ee, kamyon ağır. Ağır. Kamyon ağır. Dur. Oo, çok tatlı yine şey yaptım. Çalım attım. O. O da benim gibi yanlış tuşa bastı. Yalnız kamyonla vurdum herifin şaftı kaydı değil mi? Oo, çok iyi. En azından bayağı açtık arayı. Çok güzel. İki kişi daha bir süre daha en azından bir on saniye yok diyecekken geldi. Onu vurdurtma. Vurdurtma ona. Çok tatlı. Yalnız görmüyorken ben de geçirdim. Yalnız bunlar dibimize kadar geldi dayılar. Lag oldu. Önümdeydi arkama geçti. Arkamdaydı önüme geçti. Bir şeyler yaptı. Oh çok tatlı.
İttirin beni kızlar hadi. Abi önden değil arkadan vuracaksın. Oo, bu çok güzel oldu. Avantajımız oldu çünkü. Onu, oh çok tatlı. As. O, o iyi olmadı. O iyi olmadı. Sakın durma. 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 Ben gideyim, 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 gideyim. Dur. Dur. Gideyim, gideyim. Bırak. Heh. Tek teker. Çift teker daha doğrusu. Kamyonla çift teker yapıyorum. Daha ne yapayım ya? Yani önünü kaldırayım. Öyle mi gideyim? Söyleyin. Daha ne yapayım? Her türlü hareket var bizde. Abi son düzlüğe gireceğiz mi? Buraya geçince mi son düzlük? Yok. Daha var mı? Şuraya geçtikten sonra bir daha mı atlatacak bizi? Her neyse. Lan sakin. Şu sağdaki adamı durdur ya. Bak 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 bak. Yalnız iyi mücadele ediyor kamyonda ha. Yani kamyonu sağa şey yaptım. Direksiyonu tamamen kırdım. Ee, adamı bayağı şey yaptı. Kesti. Bak bak bak. Abi abi ne yaptın? Abi ne yaptın ya? Abi bir son düzlüğe sokuyorduk ya. Sen ne gerizekalı bir herifsin. Sen ne salak bir herifsin be. Senin ben kafana edeyim be. Gerizekalı salak. Ah be. Neyse oyun bu, olur böyle şeyler. Sakin olmak lazım. Hay ya son düzlüğe geliyordu. Hay senin ben kafana. Neyse. Oyun yapacak bir şey yok. Önemli olan katılmak. Üzüldüm ama. Gerçekten üzüldüm ya. Son düzlüğe giriyorduk. Her şey de çok güzel giriyorduk. Onlar bizi vuramayacaktı. Abi yaptığı harekete bak ya. Uf, yaptığı harekete bak ya. Neyse yine Batman tarafındayız. Vuracağız. Vurucu kırıcı takımdayız. Ben gene E'ye bastım değil mi? Bu sefer ben bitireceğim Runner'ın işini. Haydi bakalım. Çıp bu. Baba baba baba. Ya motor çok ağır geliyor. Yalnız o ses nasıl geldi öyle ya? Durdu mu? beş saniye durdursak yeter ya. Şu sağdan geçiş var mıydı? Yoktu. Dedim acaba hani kestirme yapsak mı? Sağ taraf yok değil mi?
Yine sıfır geçirmedim ama olmadı. Biraz geç hamle yaptım. Ben bu arada X'e basmayı unuttum. Hadi. Çok uzak ya. Niye bu kadar açtılar arayı farkı? Daha hiç runner görmedim. Bir ara sesini duydum o kadar. O sola vurdukları runner mı? Muhtemelen o. O takla attırttılar. Aynen oymuş. Hadi az kaldı. Ulan bu sefer ben parçalayacağım dedim. İlk vuruşu bile yapamadım. Bak frenle indim. O da değişik bir şey yaptı. Oo, çok tatlı geçirdim. Gel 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 gel. Ya <laughs> benim adamlar ya abi o kadar vurduk. Abi bir de yanlış bastık. Ne oldu? Hareket ediyor. Niye öyle ses geldi? Ya biraz fazla açıktan geldik. Bitti o. Patladı. Şans yok. Patladı. Durdu yani. beş saniye geçti. Çok iyi. Kazandık. Oh. Bayağı iyiydi bu. Ama ben biraz kötüydüm bu sefer. Ben kötüydüm. Lan sabahtan beri biz dörde üç oynuyoruz. Şimdi ilk defa dört olduk biz. O zaman mı ee, şey oldu? <laughs> Furkan ne yazdı oraya? Evet. Şimdi arkadan tık tık dokunduralım. Haydi runner bastır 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 bastır. Haydi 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 haydi. Hop. Güm.
Abi bak beni deviriyor. Bak bana vuruyor. Ben adamı devirecektim az kalsın. Ya bari seni devireyim diyeceğim. O arkadakine kısmet oldu. Gel bir de seni devireyim. Uf ne uçurdum be. Uçurtma uçurur gibi uçurdum. Ben böyle uçurtma bile uçurmamıştım be. Çok iyi ya. Birisi daha uçurdu öyle. Dayı çekil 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 önümden. El freni. Ben onun turboya basacağını tahmin etmedim. Geri geri e, öne çıkayım dedim ama. Ya atak oynamak daha zevkli ya. Nerede? Abi. Çok durdu. Abi çok durdu ya. Hadi git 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 git. Aa sıyırdı. Vuraydım durdururdum onu. Ya psikopat mısın? Ben o herifi geçirecektim. Çok tatlı geçirecektim hem de. O da arkana ittirecekti gerçi. Bak nasıl vurdurtmuyorlar ya. Neyse. Beceremedik. Yine beceremedik. Ee, ama Runner da birazcık şeydi. Beceriksizdi. Ne oldu şimdi? Ee, iki iki. Son tur. Biz runner oldu şey e, biz e, atak olduğumuz için e, runner'a izin vermediğimiz sürece kazanan biz olacağız. Şey gibi bizim basketbolda e, şeylerde finallerde e, ilk ev sahibi olan takım iki kere üst üste ev sahibi, sonra iki kere deplasman, sonra tekrar ev sahibi oluyor ya. Genelde iki sıfır öne geçiyor, iki iki oluyor, üç iki oluyor. İşte o da ona benzer bir durum oluyor yani avantajlı oluyor, güzel oluyor. Aa ben yine bir, bir arabada X, bir arabada E olunca her zaman gibi karıştırdım. Bas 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 bas. Bak şimdi fren. Çok tatlı ya. Ben bu, bu işi çözdüm ya.
Jump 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 jump. Shoo. Getirin bana o runner'ı. O sivri e, şey vardı ya. Viraj. Orayı bile göstermemek lazım. Ki göstermeyeceğiz bence. Dayı, dayı ne yapıyorsun ya? Sen bas git yoluna git. Bizimkiler uçuyor. Havada uçuyorlar. Oh bir sen, bir de sen vur. Bir de sen. Hep e, nedense böyle vuruşlarda hiç böyle gideceğimiz yöne değil de arkaya şey yaparız. Ya dayı nasıl ıska yaparım ben? Sen sakin ol, sakin ol. Ben halledeceğim. Hay Allah. Patlıyor mu? Yok. Ya şunu alttan bir geçirip E'ye basayım var ya, ne zıplatacağım. İşte burayı demiştim. Burayı geçirtmemek gerekiyordu ama geçti. Bak bana geçiriyordu. Hiçbir böyle mouse'unuz yok. Böyle sağınıza solunuza bakmazsınız ya. Uf çok iyi tatlı dönmedim mi? Yuhuu! Düştük. Patladık da. Hadi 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 gel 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 gel. Böyle olunca önde başlatıyordu. Onları. Biri başlatmadı. Hadi bakalım. Şunun altına bir gireyim. İşte bu. X'e de bastın. Zıpla zıpla zıplat. Aa yanlış yaptım. Ee, geç bastım. Şey erken bastım. Bir sakin olun. Zaten sizin bitirme şansınız yok gibi. Of bitti. Bitti. Kazandık. <laughs> Hay kazandık. Çok iyi ya. Kim devirdiyse onu mükemmel. Respawn vermeye gerek yok. Çok iyi ya. Kim o son vuruşu kim yaptıysa çok tatlı noktada yaptı. yetmiş iki iyi güzel. yirmi beş olduk. Vay be. yirmi beş olduk. Çok iyi ya. Abi ben kendime şey yapacağım. Like atacağım. Neredeyim ben? Yes. Aa, attıramadı. Attıramadı gibi. Neyse. İkinci sıradayız.
Ee, gayet güzeldi bence. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Buraya kadar izlediyseniz eğer, e, o zaman daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.